Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ödül avının 4.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yanımda Yusuf Çınar var. Evet, bunun 3. bölümünü çekiyoruz.
bölümünü çekiyorum.
En son ölmüştük.
Evet arkadaşlar, Çınar bana konumları söyleyecek. Ben de ışınlanacağım. Hadi Çınar söyle.
Ben şu anda söyleyemem. Videodayız ya, videodan çıkmamız gerek. Tamam, videodan çıktım, söyleyeceğim.
Tamam, sen sonra bir başlatırsın videoyu. 300.
Hı hı. Bekle. 365.
Evet.
Bekle. 365 65
Evet.
172
Yakın mı?
172.
Tamam. 3 deyince ışınlan, tamam mı? 1 2.
Tamam, bekle.
Allah, havasızlıktan ölüyorum. Havasızlıktan ölüyorum. <laughs> Dur bir şey, sen ol. Sen öldüreyim ben. Nether'ın üstünde doğmuş.
Tamam, kaz orayı.
Işınlan ışınlan ışınlan. Altımızda çünkü şey var.
Tamamdır, gelmiş, videoyu başlatıyorum. Başlattım.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Yusuf Çınar var ve evet, devam ediyoruz.
Evet, şöyle vur. Aa, Wither iskeletmiş, şaka mısın? Geliyor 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 diyecek.
Ben yukarıda olduğum için bana vuramaz. Evet, bu şu anda bana fokus.
Dur ışınlan Ali.
Lan!
Öldür, kafa çık.
Kafa mı çıktı?
Yok yok. Çıkarsa ne güzel olur diyecektim. Abi, oğlum Wither iskelet benim babam gibi gözüküyor ya.
Oğlum.
<laughs> Boyundan dolayı diyorum he.
Oğlum adam babasına bile Wither iskelet diyor ya.
Sana.
Yusuf'un Minecraft'ta bağlılık seviyesi.
Hayır
Lan yeter lan yeter lan yeter yeter lan yeter.
Hayır, Minecraft'taki babama. Hadi. Vur abi, adam. Adamsın. Işınlan ışınlan. Dur dur. Wither iskeleti en son biriyle kavga ediyordu. Kavgası bitmiş galiba iskeletimin. Öldüm ben.
Öldün mü? Yaşıyorsun oğlum. Ha, şimdi öldün.
Nazar değdirdi ya Çınar.
Aa.
Dur dur. Aa ben de.
Oğlum tamam, üst kata geçin beyler. Üst kata da Blaze var, Blaze var.
Dur dur bak. Buradan Nether yumrusu toplayalım mı?
Ben üst kata çıktım beyler. Ben ne gerek var yavrum nedir üstüne? Üst kata çıkmayın. Bir blokluk zaten.
Yok yok, belki iksir falan yaparız çıkmadan önce. Ende.
Tamam, sen bilirsin. İki tane bir çınar dal çınar dal. Spawner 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 var.
Dur dur. Oradaki benim, buradaki benim. Buradaki benim. Arkadakiler de benim.
Oğlum yanıyoruz. Kim kime vurursa artık. Ben yanlışlıkla şey yaptım. Yanlışlıkla neyse.
<laughs> Allah.
Bak bende 3 tane Blaze var kanka. Blaze çubuğu. Sende kaç tane var?
Bende bir tane var ya.
Blaze'leri alttan kesiyorum. Blaze'leri alttan kesiyorum. Beyler gelin gelin buraya gelin.
Gel gel gel.
Spawner'mış buraya beyler gelin. Burada bütün mobları alttan kesek gelin.
Oy ne güzel olur. Dur hatta şöyle yakına gelelim, yanıma gelin. Spawner yokmuş bu arada burada.
Alsın. Blaze var mıydı? Vardı ama sonuç olarak. <gasps> Lan bana ne vardı?
İskelet.
İskelet mi vardı?
Bilmiyorum ki, ben vurmadığıma emin. Aa dur bu.
Evet yalnız bak buralarda bir yerde şey de var. Böyle elmas blok olan bir yerde var mı burada?
Yok yok.
Oğlum bazı YouTuber'lar öyle diyordu.
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Dönün dön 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 oğlum dön.
Tamam tamam vurma.
Dur şimdi Ali Çınar'ı öldüreceğim. Şaka yapıyorum. Dur ya bir yerde.
Arkadaşlar bir tık Backrooms'a gelmiş olabiliriz. Oğlum buranın da üst katı yok mu ya? Buranın üst kata gidişi nerede?
Aa dur dur dur. Wither iskelet spawn olmuş. Spawn olmuş. Vur vur. Vurun vurun vur.
Çınar nerede yanlışlıkla sana vurmuş olabilirim. Tamam tamam evlere bir daha ışınlansana. Tamam çiti aç, üst toka bas.
Abi ay.
Çiti aç, üst toka bas.
Lan Ali Çınar'ı ışınladım yanlışlıkla ya. Oğlum Ali Çınar oradaydı.
Neyse kanka tamam boş ver hadi. Oradan konumunu biliyorsun zaten.
Evet ben bir Nether'a gideyim. Ha ölmüş müydü?
Çınar bu arada haberim... Lan sen ev mi yaptın Çınar? Sen ev mi yaptın? Ha tamam.
Gittim. Dur bekle, ışınlanmayın.
Dur. Dört.
Oğlum ben neredeyim?
Lan hayır git git git.
Beyler bir şey.
Lan oğlum yanlışlıkla piglin almışım.
Aga geçenki konuma ışınlandı da buraya geldi.
Oğlum ben 300 demedim ki 365 dedim.
Ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz nelerle uğraşıyoruz ama.
Ben de geçen
Kanka bazalt satılır mı bazalt? Bir saniye.
Tavuğu. Dur dur gelin gelin tamam şimdi gelelim. Aa, oğlum.
Benim beyler bir işim çıkmıştı.
Bir iki dakika uzak. Ay bir şuradaymışsınız ya. Dur dur Wither iskelet.
Ya şeytan diyor ki zor burada şey bu.
Hadi. Oğlum vuramıyor.
Spawner bu. Oğlum bunun yanına gidip keseceksin. Bak şöyle ha böyle. Bak bak böyle böyle. Aa!
<gasps> Çıkmadı ya. Çıkmadı ya derken ne demek istediğim hakkında gram bir fikrim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hayır ya vuramadım. Lan cebimden para düştü.
Oğlum ya şu niye spawner var ya? Wither spawner niye?
Öyle bir spawner yok ki.
Oyundaki en sevmediğim mob o ya.
Koş.
Lan buslama artık yeter tamam buslama.
Aa burayı açmışız. Sen beni ısla.
Dur bir yer buldum. Altta da kazıyorum. Yine Blaze Kalesi'nden bu arada.
Işınlanayım mı?
Dur dur boş ver. Boş ver boş ver. Kötü bir yere çıkıyormuş boş ver. Oğlum burası niye yandı? Burası yanmış.
Ha? Bura bir şey değilmiş. Aa dur.
Oğlum üst kata çıkış nerede ya?
Aga nedir?
Buranın da üst katı yok mu buradan başka?
Aga var da. Dur Ali Çınar'a ışınlanacağım. Ali Çınar neredeymiş? Dur bekle be.
Ben bir saniye bak şimdi. Lan nasıl oldu?
Lan arkamızdaymış çünkü. <laughs> Aa Blaze de var, Blaze de var, Blaze de var.
Lan oğlum sen burayı niye açtın?
Aga ortadalar öldüm. Bu arada bir vuruş canlık bir Blaze var. Oyunum hadi.
Oğlum burada bende 3 tane Blaze çubuğu var. Yusuf sende kaç tane var?
2.
2. Tamam sadece artık Enderman kesmeliyiz.
Hayır oğlum ne alaka?
Evet oğlum. Enderman kesmeliyiz.
Daha çok lazım.
Belki ama tamam olan bir end portalına gideceğiz.
Sence o riske girilir mi? Oh dur dur gel gel, iki tane var burada, iki tane var burada, iki tane var burada.
Lan öldüm.
Öldü mü?
Sen öldür sen.
Oğlum, gel gel beni takip et. Şuradan geliyorsun. Bak burada bir tane.
Yalnız keşke Blaze'lerin bacaklarını kesme diye bir özellik olsaydı. Böylece sınırsız Blaze elde ederdik. Zombi piglinlere hiç bulaşma.
Aa, hayır hayır. <laughs>
Lan niye yaptın zombi piglinlere?
Bilerek mi vurdum sence?
Evet. Oh! Kendimi kapattım. Tam kendimi kapattım. Çok rahatım şu an.
Bunlar beni affetmiş ya. Dur dur.
Öl lan, öl lan. O öldü.
Kendini mi?
Tamam, bende tam 7 tane şey var şu an.
Al. Dur, üst katta da bir tane var. Hatta bayağı var. Hatta
Üst kat var mı ki?
hani bizim zamanında ayaklarından kestik ya onların.
Evet tamam, bende şu anda 5 tane var bu arada. Blaze çubuğu.
Ha şuradan şuradan.
Yeter mi 5 tane? Bence gel biraz da Enderman kesek oğlum.
Tamam bekle, şuradakileri de temizleyeyim.
Tamam sen temizle biraz daha. Kaç tane şeyin var bu arada? Yok yok Yusuf. Kaç tane Blaze Rod'un var?
3, 8, 8, 8, 16. Tamam. Sende kaç?
Bende de 5 tane.
Tamam her türlü yeter. Merhabalar.
Lan ama canım 2,5 kalp.
Tamam tamam.
Yes tamam dur, saman balya varmış, tamam ben buradan atlayarak güzel bir clutch yapmaya çalışacağım. Hayır hayır Blaze. Lan nereye ışınlandın?
Bilmiyorum ki, rastgele bir konuma ışınlanayım dedim.
Ne oldu, var mıymış? Oğlum benim niye sürekli karşıma Blaze çıkıyor?
Belki Enderman bir odumudur diye. <laughs> Enderman mi çıkıyor dedin Çınar.
Blaze Blaze.
Ben Ali Çınar'ı kurtarmaya gideceğim. Ben Ali Çınar. Dur. Dur oğlum. Şimdi.
Kanka ben de köprü buldum, köprü buldum. Blaze Kalesi'nin orada köprü buldum. Oh! Tam köprü buldum. Ya bence çok da iyi bir yer değil ya.
Köprü.
Blaze var, Blaze var. Spawner mı? Spawner olabilir bak.
Spawner var yukarıda. Yukarıda vallahi spawn.
Spawner evet, spawner, spawner.
Yukarıda ama yukarıda. Yukarıya doğru çıkıyorum ben. Evet, burada spawner var.
Tamam. Ölüyorum.
Gelin gelin, spawner'dayım ben.
Tamam bekle. Bir kalbim var, hayattayım, tamam. Panik yok.
Tam bir tane daha çıkarttım. Bir tane daha çıktı. Allah pardon.
Hayır.
<laughs> Pardon. Pardon. <laughs> Dur, kendini bir yandan da safe al da. Bu arada iyi ok kastık ha. Bunları harcama burada.
Hayır, hayır. Kızıl slime, kızıl slime, kızıl slime.
Kızıl slime. <laughs> Gel.
Magma kremi çıktı bu arada.
Güzel ateşe direnç iksiri yaparız.
Aha! Lan vurmayın lan.
Vurmayın lan adamıma. Dur.
Ya oğlum bak, Piglin'e vurma Çınar. Piglin'e vurma oğlum. Wither iskelet, Wither iskelet var.
Gel gel yukarı çık.
Lan yanıyorum.
Oğlum gaz ne diyor oğlum? Kendim feda.
Ghastları artık hiç sevmiyorum.
Arkamdaymış. Orka ele orka ala. Bombardini o kuzini. Ali Çınar öldürmüş. Ben de diyorum nasıl? Ha? Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, devamı sonraki bölümde.
Evet.